Biraz geniş çalışalım.
Evliya Çelebi'nin korkunç Sabuncubeli geçidi diye baş, bahsettiği, esasında geçitin altında yaptığımız Sabuncubeli Tüneli'nin hemen önünde bulunuyoruz. dört bin altmış beş metre uzunluğunda altı Haziran, on bir Haziran düzeltiyorum, on bir Haziran iki bin on sekizde trafiğe açtığımız uzun tünellerimizden bir tanesi. altı yıl üç aylık bir hizmet döneminde doksan bir milyon dört yüz on altı araç geçti buradan. dört yüz on altı bin araç geçti. Bunun ekonomimize hem zamandan hem yakıttan tasarrufuna baktığımızda iki milyar sekiz yüz elli milyon liralık bir tasarruf sağlamış olduk. Gerçekten bu anlamda kamu adına yaptığımız çok kıymetli projelerden bir tanesi. Şimdi hani burada bugün niye durduk? İzmir Havalimanı'na indik. Manisa'ya doğru geçiyoruz. Manisa'da AK Parti İl Başkanlığımızın il danışma toplantısı olacak. iki bin on sekiz yılı on bir Haziran'da da bu tünelin açılışında ben Karayolları İzmir Bölge Müdürü olarak görev yapmıştım. Dediğim gibi altı, altı yıl sonra burada tünelin son halini görmek, arkadaşlardan bilgi almak ve basın mensupları ve kamuoyunu bilgilendirmek için şöyle kısacık bir mola vermiş olduk. Kimin emeği geçmişse Allah razı olsun. Ben diyorum bu projede işçisinden memuruna, yüklenicisine, karayollarına, müşavir firmasına kadar. Tabii en başta da Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten bize her türlü imkanı sağladı. Biz de, biz de bu hizmetleri etmiş olduk. Tekrar Manisa'mıza, İzmir'imize, bölgemize, Türkiye'mize hayırlı olsun. Allah Teala nice uzun yıllar e, hizmet etmeyi nasip etsin inşallah. Bu vesileyle ben sizlere hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.